Evet arkadaşlar, bugün ilk defa minigame oynuyorum. Abone olmayı unutmayın. Asaf Ebe.
Yeah, this is just a side gig.
Bugün Nuls oynuyoruz ve ebelene yakalayıcının bizi vurması lazım. Bizim sadece bir vuruş hakkımız olacak saklambaçta. Evet, iyi saklanıyoruz Asaf'tan. Nuls da kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kulüp adı Nuls Pro'ları. Beyler bayağı eğlenceli oluyor.
Oh, easy, knucklehead.
Ona envanterini kullandırttım ki o girsin. Yakında daha çok kişilik yapacağız mini game.
Hey, hey, hey! Easy, fella! I think there's some monkey business.
Arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Vuramıyordum çünkü. Ama iyi bir mini game oldu. Size de tavsiye ederim.